Merhaba, hoş geldin Hatice Hanım. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim hocam sayenizde.
Şimdi kaç gün oldu ameliyat olalı?
otuz sekiz gün oldu yani. Hı hı.
otuz sekiz gün oldu. Sen ne ameliyat oldun? Ne teşhisi konulmuştu sana?
Akalazya testi konmuştu ama önce bana hiç söylemediler. Hep psikoloğa gönderdiler. Başka yere gittim. Hiçbir netice alamadım. Söylemediler bana ilk şeyde de, evrede.
Kaç yıldır şikayetin vardı senin?
dokuz yıldır böyle ama sonra sonra tam fazlalaştı hocam.
dokuz yıldır. Ne,
Hiç yatam.
ne şikayetin vardı senin?
Yutma güçlüğü çekiyordum. Sonra yatarken yediklerim tekrar ağzımdan geliyor. üç dört saat önce tergesem bile yemeği bıraksam gene geliyordu hocam öyle ya.
Akşam uyurken mi geliyordu yattığın zaman?
Evet. Hı hı.
Ee, peki bu şikayetlerle doktora gittiğinde ilk teşhisi ne zaman koydular? İlk akalazya teşhisi ne zaman koydular?
beş sene oluyor herhalde o teşhisi koyalı.
beş sene oluyor.
dört beş yıl oldu.
Ama sana söylememişler mi?
Hayır, söylemediler bana.
Raporunda yazıyor.
Yazıyor ama bana söylemediler.
Yani söylemiş, söylemiş olabilirler de sen anlamamış olabilir misin?
Ben de hiç bakıp merak... Hmm, olabilir, o da olabilir.
<laughs> Olabilir. Tamam. Yani sonuçta senin dokuz yıldır e, şikayetlerin var.
Hı hı. Aynen.
Son zamanlarda şikayetin daha da arttı.
Evet hocam. Hı hı.
E, yapılan tetkiklerde e, beş yıl önce teşhis koymuşlar aslında bir yerde akalazya soru işareti demişler.
Hı hı. Evet hocam.
Ama e, sen hep şikayetlerini mide sorunu, mide ilaçlarını kullanmaya devam etmişsin.
Evet. Hı hı. Ben o dört yıl önce balon patlattılar. Ondan sonra zaten burnumdan gelmeye başladı yediklerim.
Ha, balon da yaptılar yani.
Evet, iki seans Antalya.
dört yıl, dört yıl önce iki kere de balonla orayı dilate ettiler.
Hı hı. Evet hocam.
Ondan sonra yemek yiyebilir hale geldin.
Hı hı. Biraz yedim ama bir ay sürmedi bile hocam. Ondan sonra tekrar burnumdan, ağzımdan böyle gelmeye başladı zaten.
Gelmeye başladı. Yani balon balon patlatıldıktan sonra biraz rahatlar gibi oldu.
Önce yoktu o. Evet.
Ama o uzun sürmedi orası.
Hı hı. Yok, uzun sürmedi. Tekrar başa döndü sanki.
Başladı onu. Peki e, şimdi ameliyat olalı otuz sekiz gün oldu.
Hı hı.
Bu süreyi nasıl geçirdin?
İyiyim hocam, çok iyiyim sayenizde.
İyisin.
En azından uykularım böyle çok derin uykuya dalıyorum artık.
Yemek yiyebiliyorsun.
Önce hiç uyuyamıyormuştum ben.
Evet. E, şu anda yemek yiyorsun, yatıyorsun, uyuyorsun.
Evet hocam, evet. Hı hı.
E, yemek yerken yutmada sıkıntın var mı?
Yok, katıda yeni başladığım için biraz biraz ama takıntı oluyor da iyi çiğnersem hiçbir sorun yok hocam.
Sorun yok. Eskiye göre çok çok iyisin.
Evet, evet hocam.
E, ağzına acı su gelmesi, o reflü şikayetinde yok.
Yok, kesinlikle yok öyle bir şey.
E, mutlusun yani şu anda.
Evet hocam, sayenizde.
E, peki bu ameliyatı daha önce de olmuş olmak ister miydin? Yani mesela dört beş yıl önce olmuş olmak isterdin.
Evet. Hı hı. Evet hocam.
Ee, biz sana geçmiş olsun diyoruz. Buradaki filmlerine baktık.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Gayet iyi. Eskiye göre çok çok iyi açılmış.
Hı hı.
Hatta yemek borunda çok genişlemişti. O biraz küçülmüş bu e, ilk e, çektiğimiz filme göre.
Hı hı.
O yüzden ameliyat başarılı demektir. E, içtiğin ilacı da hemen zaten mideye geçtiğini gördük.
Hı hı.
Bu da iyi bir şey. E, takılma yok. Sonra e, reflü var mı diye baktığımız zaman reflünün de olmadığını gördük.
Evet.
O yüzden akalazya ameliyatında e, bu bizim yaptığımız heller miyotomi dediğimiz oraya kası kesme, ondan sonra da mideden yakalık yapma işleminin amacına tam anlamıyla sen de ulaşmış olduğunu gördük.
Hı hı. Hı hı.
Senin şikayetlerinin de azalmış olması, senin de kendi mutlu olman bu ameliyatın e, Bizce yeterli düzeyde başarılı olduğunu anlamına geliyor.
Evet hocam. Evet hocam, sağ ol. Çok teşekkürler hocam.
Var mı senin diyeceğin bir şey?
Yok sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Biz sana
Başımızdan eksik etmesin sizin gibiler hocam.
sağ olun. Biz de size teşekkür ederiz. Bundan sonra mutlu bir hayat dileriz. Bu videoyu da senin gibi hastalara örnek olması için kısaca yayınlayacağız.
Sağ ol.
Kendine iyi bak. Tekrar görüşürüz.
Sağ ol hocam. Sağ ol hocam. Teşekkürler.
Görüşürüz.